Merhabalar. Halkalı Atakent'teyiz. Artık kar son demleri. Karlar bitiyor. İbrahim Mert'le yine bir video çekelim istedik. Ee, çok fazla kar yok. Bakalım neler çekebileceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber son kar videosunu çekiyoruz. Artık çok az kar videosu gelecek çünkü karlar artık yağmıyor. Aslında çok fazla kar yağmıştı ama yani biz çekem, çekim yapamadık çünkü yeni bir tane yeni bir tane kamera kamera aldık ya, onları şey yap, şey yapıyorduk. Artık artık daha güzel çekimler yapacağız. Şimdi kısa bir kısa bir kar tanıtımı videosu olacak. Şimdi kapatalım. Arkadaşlar karla, karla neler yapılabilir? Kartopu savaşı oynanabilir. E, kardan adam yapılabilir. Ama bizim ben en mantıklı şeyi yap en mantıklı en man ya çok şöyle buraya ismimizi yazalım. İsmimizi yazalım ki yani burası bizim alanımız olsun. Mis gibi ayaklarımızda adımızı yazalım.
Hadi yazalım bakalım nasıl yazılıyor.
Tamam. Bak şimdi. Bak iyi oldu. Ne güzel bir iyi.
Bu da bir B sanırım. R zor bir harf mi?
İyi.
Evet, İbrahim Mert yine arkadaşın geldi.
Aa,
<laughs> Yazarken neydi adı?
adımı
Bir isim koyabilirsin.
çok tatlı bu. Hayır.
Kar beyaz mı?
Kar adımı sildi.
<laughs> Evet, izin vermiyor köpek ismimizi yazmaya.
Ama.
Gel, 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 gel. Sev biraz, bu özlemiş seni bence.
Ama kızım. Kızım gel buraya. Beni arkadaşlar gel.
Sev, sev, özlemiş. Bak kuyruğunu nasıl sallıyor sana.
Bak şimdi.
Evet, videomuza bir misafirimiz katıldı.
Kaç oldu? Tamam bak gitti. Neyse arkadaşlar.
İsim yazmayı öğrettik nasıl olsa.
Evet. Arkadaşlar köpek köpek benim ismimi öl öldürdü. Nasıl öldürüyor da neyse. Burada bir salıncak bulduk.
Salıncağa geçip sallan bakalım nasıl oluyor. Karda salıncakta sallanma nedir?
Bir tane bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şuraya gelip de şurada konuşacağım. Bir tane çocuk gördüm. O, o çocuğun salıncağı alabilir.
Fark etmez. Buraya açtılarsa hepimiz binebiliriz. Hadi bakalım.
Var mı?
Hadi gel bir deneyelim bakalım.
Ben sallanmak istemiyorum.
Ama biraz ıslak zaten.
Hayır. Allah.
Evet, oğlum ağaçları yerinden söküyor. Hani sen çevreciydin?
Hı.
Çevredeki ağaçları mı söküyorsun?
Ağaç değil ki.
Kardan adamın kolu. Sadece kol yaptık kardan adam olarak. Çünkü kar yetersiz.
Evet. Baba, benim ya ıslanırsa
Evet, orada ıslanabilir. Bence kolunla iyice silmelisin.
benim kar benim kar şeyim vardı. O benim ıslatmazdı ama.
Kar pantolonu.
Evet.
Ama bu da komando, bu da güzel. Tam dağcı şeyi.
Tamam da o şu anda olsaydı hiç ıslanmazdı.
Orayı biplemek lazım oğlum. Öyle şeyler söylemeyelim.
Ben bipledim zaten.
İyi, peki. <laughs>
Arkadaşlar masaya güzel bir kardan yapmaya çalıştık.
Minyatür kardan adam yap, izleyelim.
Tamam, yapıyorum. Şöyle alıyorsun.
Yalnız bu çiğ köfte gibi oldu. Bence kardan adamla alakası yok. Kardan çiğ köfte yapıyorsun. Kahtalı Merdo Usta. <laughs> Oğlum bu kar topu savaşı değil, bu buz savaşı oluyor. Çok sulu ve ağır bu kar.
Evet.
Suratıma falan gelirse bence yaralanabilirim yani.
Yapıyorum arkadaşlar.
Kardan çiğ köfte mi yapıyorsun?
Oh! Bir saniye olmadı. Aynen. Şuraya koy bir tane. Bir tane daha. Oh. Tamam.
Evet.
Mis gibi işte. Kardan benzemedi mi arkadaşlar?
Evet, çok benzedi bence de.
Yorum.
Köpek balığı sırtına benzedi daha çok bence.
Arkadaşlar bak bak kardan adama benzediyse yorumlara yazın.
<laughs>
Tabii açabilirsek. Neyse. Şuraya da.
Şimdi yine durduruyoruz birazcık.
Niye?
Başka bir yere geçelim diye.
Kardan adamı çok sevdim, ben kardan adamı yanımda aldım diyeceğim. Tamam mı? Bu kardan adam bize eşlik etsin diyelim.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu kardan adamı çok sevdim. Bari, bari bunu yaptım, bari bize eşlik etsin. Ama ona kardan adam demeyelim. Bir tane isim koyalım. Ee, Hasan Usta.
<laughs> Bolulu Hasan Usta.
Hasan Usta koyalım bunu. Evet, Bolulu Hasan Usta.
Bur
Canım, canım Hasan Usta. Canım abim benim.
Ağacı mı yapıştıracağım?
Allah ya, yanlışlıkla oldu.
Evet, duvara yapışmış kardan adam.
Oh.
Burada da ne varsa bir köpekler geliyor oraya, bir kediler geliyor. Orada bir şey var sanki.
Arkadaşlar umurumda değil, bir kere sallanacağım.
Elinle silmelisin bence ama önce. Kolunla, kar montunla sil. Öyle dene. Kar montunla silseydin. Oturuyor gibi yaptı, fake yaptı bize.
Neyse. Aha. İşte benim sıram geldi. Şimdi bakın beni izleyin.
Bu arada ben çok acıktım. Eve gidebilirsek bir şeyler yiyeceğiz ama bu gidişle gidemeyeceğiz gibi geldi.
Ya olmadı ya. Bak. Ah!
Ne yap? <laughs> Aa, dur tamam.
Arkadaşlar. Baba bak orada kuş var.
Nerede? Ulan oğlum çok acıyor ama bu. Çok sert.
Ha ha ha.
Buz bu buz.
Ha ha.
Gerçekten çok acıyor. <laughs>
Umurumda bile değil. Sen bana sen bana o videoda böyle tutuyordun, böyle yüzme şey yapmıştın.
Evet, bir önceki videoda seni biraz keklemiştim galiba.
Evet, birinci bölümde. Evet.
Evet, şu an ellerimin donduğunu söylemek istiyorum ve bu videoyu durdurmak istiyorum. Çünkü parmaklarımı hissetmiyorum artık.
Arkadaş Arkadaşlar o zaman son bir tane şey yapıp ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Şimdi ilk önce ne yapalım baba? Tercihlerinizi alalım.
Ee, ben birazdan e, ellerim, parmaklarımı olmadığını düşünmeye başlayacağım. Çünkü sende ne güzel eldivenler var, kocaman büyük gelen.
Hı.
Bende hiç yok.
Benim benim de bir tane daha böyle eldivenim var kar montunda.
Evet. Sana yeni bir eldiven almamız gerekiyor ama kar da bitti artık.
Arkadaşlar o zaman son olarak bir kere şurada yatmak istiyorum.
Tamam.
Yatalım mı?
Yatalım.
Çantada ama elektronik şeyler var.
Çantayı alayım ben o zaman.
Al baba. Tamam.
Evet.
Al.
Bari şu ortaya doğru bir yer olmalı bence. Şurası.
İnşallah, inşallah ıslanmaz.
Bence kesin ıslanacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
<laughs> Bence sırt üstü yatmalısın.
Sırt üstü mü?
Evet. Şöyle sana yardım etmemi ister misin? <laughs> Nasıl, rahat mı?
Mis gibi.
O zaman sen burada biraz uyu.
Tamam.
Ben gidip bir şeyler yiyip geleyim. Sonra yanımda sıcak su getiririm, seni çözeriz.
Tamam. Tamam.
Donmuş olursun büyük ihtimalle.
İstiyorsan durdurabilirsin. Benim keyfim rahat.
Tamam. Gelirken yanımda sıcak su getireceğim ki seni çözelim. Burada büyük ihtimalle donmuş olursun sen.
Tamam. Olur mu?
Evet. Sadece e, videoya ara vermiştik. Biz geldik demek için böyle kısa bir video çektik. Çok soğuk olduğu için çok eğlenceli olmamış olabilir. Hem soğuk hem açız. Hem de karların son demleri olduğu için.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Bence eve gideceğiz videosu çekelim.
Bence de eve giderken video çekelim. Çok saçma.
Evet. Bence hoşça kal deme zamanı geldi. Bugünlük bu kadar olmalı. Ama sonrasında eğlenceli videolar çekeceğiz.
Bence de.
Yaz gelirse gittiğimiz denizlerde, gittiğimiz eğlence merkezlerinde tanıtım videolarına döneceğiz biraz.
Arkadaşlar bir de bir de şey yarın ya, ya bu yarın akşam yarın akşam e, yeni yeni dört oyun serisinden video yayınlıyorum.
Wow, oyunlar eğlenceli. Ben de keyifle izliyorum.
Yeni yeni oyunlar yükledim. Çok eğlenceli bir video olacak. Aşağıda linkini bırakmıyorum. Çünkü kanalıma girerseniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Ne?
Hoşça kalın mı diyorsun?
He, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.